Değerli milletvekilleri, ülkemiz tektonik oluşumu, jeolojik yapısı, topografyası ve meteorolojik özellikleriyle çeşitli doğal afet tehlikelerine maruz kalma potansiyeline sahip bir ülke konumundadır. Yakın geçmişte Marmara bölgemizde yıkıcı nitelikte meydana gelen ve on binlerce vatandaşımızı kaybettiğimiz 17 Ağustos Gölcük Arifiye ve 12 Kasım 1999 Düzce depremleri ve yaşanan acılar hafızamızdaki yerini korumaktadır. Değerli milletvekilleri, ülkemiz bir deprem ülkesi olduğundan deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası afetle mücadele aşamalarında nitelik ve kapasitesini artırmak en önemli milli güvenlik meselelerinden biri olarak kabul edilmektedir. Afete hazırlık kapsamında depremin etkisini azaltmak maksadıyla şehirlerimizin depreme dirençli hale getirilmesi büyük önem arz etmektedir. Bu minvalde kentsel dönüşüm çalışmaları depreme dirençli ve güvenli şehirler oluşturmanın en önemli unsurlarından biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye genelinde kentsel dönüşüm kapsamında 2025 yılı itibariyle toplam 2 milyon 200 binden fazla bağımsız birim dönüştürülmüş, riskli yapı envanteri çıkarılmış, 70 ilde rezerv alanı belirlenmiş ve yeni sosyal konut projeleri TOKİ vasıtasıyla hızlandırılmıştır. 17 Ağustos 1999 depreminde Marmara bölgesinde 17 binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Resmi verilere göre 3890 vatandaşımız, yani vefat edenlerin %22'si Sakarya'da vefat etmiştir. 17 Ağustos depremi olduktan sonra uzmanlar tarafından önemli saha çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Bu araştırmalar neticesinde 30 yıla kadar aynı fay üzerinde Sakarya-Gölcük hattında büyük bir deprem olmayacağı söylenmiştir. 99 yılında yapılan bu açıklamalar neticesinde 30 seneye kim öle kim kala diye düşünenlerimiz olmuştu. Ancak zaman su gibi akıp geçti. 99 depreminin üzerinden bugün itibariyle 26 yıl geçmiş oldu. Üstüne üstlük bu zaman zarfında ülkemizde çok acı kayıplar yaşadığımız büyük depremler meydana geldi. Mevcut şartlar altında depremleri engelleyemeyeceğimize göre dirençli konutların üretimine behamehel hız vermek durumundayız. Bu Türkiye'miz için ve özelde Sakarya'mız için bir zarurettir. Korkularımızın yeniden tetiklendiği bu günlerde mevzuatın ve devletimizin sunduğu önemli imkanlar dairesinde hızlıca hareket etmek durumundayız. Sakarya'da bu hususta farklı düşünen hiçbir şahsın ve kurumun bulunmadığı ortadadır. Bakanlığımız, valiliğimiz, büyükşehir belediyemiz ve ilçe belediyelerimizin sevk ve idaresinde STK'ların etkin katılımı ile 99 depremi öncesinde yapılmış ve deprem geçirmiş yapılan yapılar acilen kentsel dönüşüme tabi tutulmalıdır.
Deprem öyle bir şey ki kimin hangi anda nerede depreme yakalanacağı belli değildir. Çok sağlam bir konutta yaşıyor olabilirsiniz fakat deprem sizi eski bir binanın, eski bir pasajın içinde yakalayabilir. Bu riski herkes göz önünde bulundurmalıdır. Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında Sakarya'mızda şimdiye kadar yapılan analizler neticesinde yapı stoğunun bütüncül ve bilimsel yöntemlerle ele alınması sağlanmıştır. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında 20 hektarlık riskli alanın dönüşümü gerçekleşmiştir. Sakarya Büyükşehir Belediye'mizce hazırlanan 2025-2029 stratejik planı doğrultusunda afetlere dirençli şehir modeli merkeze alınmıştır. Adapazarı Tığcılar Mahallesi pilot dönüşüm bölgesi olarak belirlenmiştir. Başlangıç niteliğinde olan bu çalışmalar artarak devam etmelidir. Özellikle Adapazarı ilçemizde merkezde bulunan mahallelerde 100 bini aşan vatandaşımızın yaşadığı eski konutlar sırasıyla kentsel dönüşüme tabi tutulmalıdır. Bunu yaparken kamuoyunun sürece dahil edilmesi,
Sayın Bülbül, lütfen tamamlayın.
etkili bir iletişim stratejisinin belirlenmesinin elzem olduğu kanaatindeyiz. Bu çerçevede yapılan bütün çalışmaları yakın takip etmekte ve desteklemekteyiz. Değerli milletvekilleri, kentsel dönüşüm süreci siyaset üstü, insani ve milli bir mesele olup rant ve menfaatten uzak, memleket ve millet sevgisiyle yürütülmesi gereken bir süreçtir. Kentsel dönüşüm ihtiyacının karşılanması için yerel ve merkezi yönetim eşgüdüm ve işbirliği halinde çalışmaları ivedilikle sürdürmelidir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak şehirlerimizin tarihi ve kültürel dokusunu koruyan, yatay mimari esaslı, afetlere dayanıklı kentsel dönüşüm süreçlerimizi desteklediğimizi belirtiyor. Aziz milletimizi ve Gazi Meclisimizi saygılarımla selamlıyorum.